Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle şelale videosu çekmek için gittiğim bölgede karşılaştığım büzlerin yan yana ve üst üste konulması ile inşa edilmiş yaya köprüsünü tanıtmak istiyorum. Aslında herhangi bir tarihi özelliği bulunmayan köprüyü neden çektiğimi videoyu izlediğinizde anlayacaksınız. Yer Devrekani ilçesinin Asarcık köyü. Bugünkü gezimizin amacı Asarcık köyü sınırları içerisinde yer alan Gürlo Şelalesi'ni görüp görüntülemek ve aktarmaktı. Öncesinde doğanın bağrında kahvaltımızı ve semaver çayı ile çay keyfimizi yaptıktan sonra arazide biraz yürüyüş yapmak üzere toparlanıp eşyalarımızı arabaya bırakmak üzere hareket ediyoruz. Bu sırada uzaktan gördüğümde tarihi izlenimi veren Alaçay üzerine kurulmuş köprü dikkatimi çekiyor ve ona doğru yürümeye başlıyorum. Yaklaştığımda altlı üstlü dörderden sekiz göz bulunan köprünün gözlerinin büzlerden oluştuğunu görüyorum. Büzler üst üste ve yan yana dizilmek suretiyle köprünün altından ya da içinden suyun akmasını sağlayacak gözler yapılmış. Diğer kısımlar taşların yerleştirilip beton atılması ile tamamlanmış. Köprü yaya ve hayvan geçebilecek genişlikte. Dar olduğu için araç ya da traktör geçmesi zor olmakla birlikte suyun giderinin olduğu yönde suya doğru yapılmış rampa suyun az olduğu zamanlarda buradan traktörlerin de geçebileceği izlenimi veriyor. Lakin Kastamonu'da on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleşen tarihi sel felaketi etkili olduğu çoğu yerde olduğu gibi burada da köprüye hasar vermiş. Köprünün köy tarafındaki kara ile bağlantı kısmı sel sularına kurban gitmiş. Buraya kadar olan görüntüler saat on iki kırk beş gibi çekildi. Akabinde yağmur yağma belirtisi ortaya çıkınca seri bir şekilde arkadaşların ve arabanın yanına gittim. Yağmurun kendini ufak ufak hissettirmeye başlaması ile arabaya bindik. Yaklaşık bir buçuk saat ara ara hızını kaybetmekle birlikte bardaktan boşanırcasına yağan yağmuru arabanın içinden izledik.
Bir ara yağmur dinme seviyesine geldiğinde arabadan indim. O zaman duyduğum ses ile fark ettim ki Alaçay'ın debisi oldukça yükselmişti. Aklıma köprü geldi. Merak ederek çekimini yaptığım köprüyü görmek için tekrar köprünün yanına indim. Ve işte buraya kadar izlemek suretiyle gördüğünüz köprü ve altından akan suyun bir saat kırk dakika sonraki hali. Köprünün bir gözünden insanın ayak bileğine kadar anca yükselen su, şimdi yağan yağmur ile köprünün yanlarından ve üzerinden taşar hale gelmiş. Ve insanoğlunun çaresiz kaldığı zamanlardan biri. Rabbim can ve mal kaybına sebep olacak afetlerden bizleri korusun.
Şu anda aradan bir saat geçti. Saat on bir ellide çektiğimiz videonun ardından başlayan yağmurla arabanın içerisinde biraz mahsur kalmıştık. Yağmur biraz yavaşlayınca inip köprüyü tekrar çekmek istediğimde karşılaştığımız manzara.
Daha sonra köy halkı Nurettin Bey'den öğrendiğim kadarıyla köprü kırk yıl kadar önce yapılmış. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.